Allah dileseydi Havva annemizi yaratırken Adem babamızın başının üzerinde kemikten yaratabilir miydi? Yaratırdı. Niye yaratmasın ki? Hanımlar başının üstüne çıkmasın diye. Örnek, cami üstleri onların yeridir. Peki Allah dileseydi, Rahman ve Rahim olan Allah dileseydi, Adem babamızın ayaklarının altındaki kemikten yaratabilir miydi? Evet, yaratabilirdi. Ama yaratmadı. Kadınlar ayaklar altına alınmasın diye. Nereden yarattı? Sol kalbimize denk gelen kaburga kemiğinin en sivri yerinden. Nereye denk geliyor? Kalbe denk geliyor. Yani bir kadının yeri babasının da, kocasının da, oğlunun da neresidir? Kalbidir. Her kadın erkeğin sol yanındadır. Allah bir yere sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım dediği yere kimi koydu? Anneyi. O elleri öpülesice anneyi koydu. Rahim kendi ismi. Çocuğun oluştuğu yere Allah Rahim dedi.